Verilmiyor doğrusunu istiyorsan. Yoksa daha iyi şeyler olur. Her şey güzel olacak diyordu ya. Gerçekten diyorum her şey daha güzel olacak. Ama hiçbir taraftan şey olmuyor. Sayın Cumhurbaşkanımız bile bir yardımcı olsa, tamam bu adam buraya seçildi geldiyse yardım edeceksin.
Peki ne? Efendim en büyük bütçe, bakın Hazine Bakanlığı'ndan, devlet tarafından, hükümet tarafından en büyük bütçe İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne veriliyor.
Evet. Veriliyor da nerede zaman hiçbir şey yok. Adam ben diyor ben gidiyorum diyor şeyden Almanya'dan şuradan buradan kredi alıyorum diyor.
Demek yapılmıyor efendim.
Yok metro yapayım, yok şunu yapayım.
Dün, dün, dün Yeni Kapı'da iki Yeni Kapı'da iki gün e, konser verdi.
Tarihinin en büyük kredisini aldı.
He.
İzledin mi?
İzlemedim onlar.
Oraya paralar oraya gidiyor konserlere.
He, boş.
Paralar eğlencelere, konserlere gidiyor.
He, o zaman söylenecek bir şey yok. Vallahi biz alışmışık arkadaş. Ne olursa olsun artık gidiyor işte böyle.
Efendim teyzem?
Ne?
Ne, ne diyorsunuz?
İmansızoğlu'nun yandaşlarına gidiyor.
Nasıl efendim? Nasıl yandaşlarına mesela?
Ya kendi istediği yerler, bizim binamızda yoksullar var.
Heh.
Onların kartlarını kesti. Gitti kendi e, e, evleri kirada olanlara kart verdi.
Nasıl yaptı efendim? Sizin binada mı vardı?
Bizim binada vardı, taşındılar.
Nasıl? Nasıl?
Ya şimdi onlara kart verdi.
Heh.
E, ücretsiz alışverişleri onların kartları evlerine geldi. Asıl ihtiyaç sahiplerininkini iptal etti. İşlerine nasıl gelirse öyle yapıyor.
İsteyince yapıyorlar demek.
Tabii ki ama kendi yandaşlarına, onlara oy ver, verenlere, ya ben ona ima, ima, İmamoğlu değil, İmansızoğlu'dur o.
İşlerine geldi.
Peki.
Hani her şey berbat olması için geldi. Ona oy verenler tarihini bilseler oy değil onlara günahını vermezler.
Peki efendim. Yani e, kesinlikle beğenmiyorsunuz yapılan hizmetleri.
Ha, hizmet yapmıyor ki. Yapılanları yıkmaya geldi. Me- metroları görmüyor musunuz? Sancaktepe'deki metroya gitti, molozlarla doldurdu. Her yeri berbat etti, bıraktı. Hazır Cumhurbaşkanımızın, AK Parti'mizin yaptığı şeyleri geldi. Ne diyor? Biz diyor şunları yaptık. Utanmadan insanın yüzü kızarır ya. Ne yapmış? Hazıra geldi, kondu. Onları da durdurdu. Bir metromuz vardı Mahmut Bey, Mecidiyeköy'e giden. Onu da iptal ettirdi. Başı devrilsin.
Yani şimdi durumdan duruma göre değişir.
İstanbul doğru yönetiliyor mu? Mesela?
Mesela gençlik pek memnun değil şahsen. Eyüp bölgesine bakarsanız insanların çoğu memnun çünkü biraz daha muhafazakar bir kesim var. Pardon, memnun değil. İstanbul yönetimi olarak, yani Büyükşehir Belediyesi'nden bahsediyorsanız memnun değiller. Çünkü dediğim gibi muhafaza, e, muhafazakar bir kesim.
Hı.
İstedikleri gibi olmadı sonuç. Gençlik olarak bakarsanız da işte zamlar geliyor vesaire öğrenci kartına.
İstanbul yönetiminden bahsediyoruz. Ya İstanbul karta mı zam geliyor diyorsun?
Hayır, İstanbul Büyükşehir Belediyesi sonuçta yönetiyor İstanbul'u.
Hı. Hı hı. Hı hı.
İstanbul kartına gelen zam mesela öğrencileri bir nebze etkiledi. Hani öğrenci kesimini bu, bu tarz şeyler etkiliyor.
Ama ulaşım bedava olacak demişti.
Bedava değil. Abonman karta e, sonuçta şey oldu. İndirim geldi. Ama normal bastığımızda bastığımız karta zam geldi. O bakımdan söylüyorum ben. Onun dışında şahsen
Sizce Ekrem İmamoğlu verdiği sözleri yerine getirdi mi bu iki buçuk sene içinde?
ya ben şahsen siyaseti çok takip eden birisi değilim. Ama
Hani gözlemlediğiniz kadarıyla. Bir İstanbullu olarak.
gözlemlediğim kadarıyla yani eskiye nazaran durumun ben şahsen biraz daha kötü olduğunu düşünüyorum. Hani siyaseti takip etmeyen biri olarak söylüyorum bunu.
Hı.
Hani şu partiyi tutarım veya bu partiyi tutarım açısından değil.
Yok, particilik yapmıyoruz. Yani hizmet olarak bakıyoruz.
Kesinlikle ben şunu söylüyorum. Eskiye nazaran biraz daha durumun kötüye doğru gittiğini düşünüyorum ben şahsen. Ya ulaşım gerçekten güzel. İstediğiniz her yere gidebilirsiniz. İstanbul'un en güzel artılarından biri bu.
Bu vardı zaten daha önce de.
Daha önce de vardı evet. O bakımdan güzel. Ama zam gelmesi şahsen bir tık kötü oldu. Şimdi okullar da açılacak şahsen. Öğrencilerin eee, şehrin canlanması lazım. Yani o bakımdan nasıl olacak bilmiyorum şahsen.
Peki şehirde en çok e, ya şu, hani önceki döneme göre biraz daha kötü dediniz ya.
Evet.
Ne kötü? Mesela yani ben şuradan anlıyorum ki İstanbul'da hizmet yok dediniz ya da azaldı dediğiniz ne var?
İstanbul'da azaldı dediğim. Ya mesela şöyle diyebilirim. Yapılan hizmetler sanki biraz daha uzun sürüyor gibime geliyor benim.
Hmm.
Yani bir metro hattı yapılıyorsa uzun sürüyor yapım aşaması. Acaba bunu yaptırdıkları taşeron şirketlerle mi anlaşamıyorlar veya az fiyat verip mi yapıyorlar? Orasını pek bilemem.
Hmm.
Onun dışında çok da kötü olduğunu söyleyemem şahsen ben. Yani sadece eskiye nazaran bir tık daha kötü olduğunu düşünüyorum. Sonuçta ekonomimiz de, ekonomimiz de kötü.
Hmm.
Yani belki de onun etkisi altındadır. Dediğim gibi yani bu tamamen tarafsız bir bakış açısıyla söylediklerim benim.
Peki. Çok teşekkür. Gel ablam sen konuş.
Eski, eski, Yok, yok.
Gel aç abi kaydı. Sen kaydı.
Eski hizmet yok.
Kaydı aç.
Evet.
Ne? Ankara'da mı?
Her yerde.
Neden?
Her yerde. Burada hiç yok olmuş. Bitmiş burada.
Hizmet yok mu?
Hizmet yoktur. Eski temizlik, sudan olsun temizlik, zehir sepme yok. Her şeyden kırpıyor. Ama biz geldik, ben geçen sene de geldim. iki sene önce seçim olduğunda da geldim. Ondan önce saat başı çöpçüler geçerdi kapının önünde. Şimdi yok.
Niye?
Niye? Belli zaten.
E ne olacak peki böyle teyzem?
He. E böyle yaparlarsa rezil o. Ama bu sefer kesinlikle böyle olmayacak herhalde.
Sen şimdi Mansur Yavaş'a oy verecek misin?
Hayır.
Neden?
Vermem.
Ha, Adana'dan geliyor. Ada, Adana'da C H P'li biliyorsun.
Evet. E, biliyorum.
Yani çalışmıyor mu Adana'daki belediye başkanı?
Yüreğir çalışıyor. Büyükşehir yani yok.
Büyükşehir çalışmıyor mu?
Büyükşehir çalışmıyor. Nasıl kısıklı yapıyor. Yani tam şeyle olmuyor. Çünkü niye? Biz içindeyiz.
Önceki yönetim nasıldı?
Önceki yönetim hangi zaman, hangi devirde?
Yani bundan önceki yönetimden, AK Parti döneminde.
A K Parti'den önce. İyi değildi. A K Parti'den önce ben beğenmiyordum.
Hayır, M H P döneminde nasıldı onu soruyorum.
Ha, o zaman da iyiydi de ellerinde bir şey yoktu.
Hmm.
Şimdi tam şeye alındı ama halk şey yaptı. Ama halka iyi oldu bu. Akıl alsınlar.
Ne olur sence bundan sonra?
Ben bundan sonra iyi olacak. Bunlar zaten hepsi pişman. Rezil olacaklar. Yine eski.
Tekrar, tekrar AK Parti'ye mi oy verilir?
Evet, ben öyle diyorum.
Tekrar AK Parti'ye mi oy vereceksin?
Evet.
Peki C H P'ye oy verdin mi?
Hiç bu yaşıma vermemişim.
Ama beğenmiyorsun da hizmetlerini.
Evet. Vermemişim. Allah nasip de etmesin.